Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu depoyu bedavaya aldık. Bayağı bir depoda mal var. Burada bizim depomuz var. Şu en sondaki sol taraftaki ilk deponun ikincisi bize ait depo. Ofiste çalışan arkadaşımızla bayağı bir samimiyiz. Bu deponun sahibiyle bayağı bir kavga yapmışlar. Ödemesini yapmıyormuş. Bayağı bir geciktirmiş. Birkaç kere problem yaşamışlar. Ondan sonra Tarık ister misin dedi. Ben artık bu adamla uğraşmak istemiyorum dedi. Ben de tamam dedim. Onlar da depoya mühür koyuyorlar. Bir hafta sonra da bana direkt verdiler. Benim de burada depom olduğunu bildikleri için temizleyeceğimi hemen biliyorlar. Gördüğün gibi bayağı bir ürün varmış depoda. Ama bu depodan bir an önce kurtulmaları gerekiyor. O yüzden açık arttırmaya koymaları için süre vermeleri gerekiyordu. Ekstra süre vermek istemediler bu kişiye. Zamanında süreyi vermişler. O da süreyi değerlendirememiş. O da bayağı bir ters yapmış sanırım. O yüzden dolayı böyle bir durum yaşamışlar. Bu da bize yaramış oldu açıkçası. İnşallah güzel bir şeylerle karşılaşırız. Hadi bakalım ne varmış görelim. Bak şunlar perdeler. Bunlardan bizim evde de mevcut. Bunları bu şekilde satıyorlar. Biz de satmaya çalışacağız. İlk önce şu tamir aletine bir bakalım. İçerisinde biraz var. Bak şunlar güzel. Şunu beş dolara satacağız. Benzin içerisinde var beş dolar. Boyalarımız o bayağı dolu kanka. Şuradaki boyaları hemen geçelim. Kıyafetlerde bir şey var mıdır? Şunlar artık çöp olmuşlar. Şunu beş dolara satarız. Bu naskarı da beş dolara satacağız. Boyalara bakalım abi. Şu dolu. Bu tam dolu değil. Bak şu da masa gibi ışıklı bir ürün. Şunlar dolu mu? Bunların hepsi dolu abi. Yani boyalardan çok rahat bir altmış dolar yapacağız. Boyalar hiçbir zaman bozulmadığı için arkadaşlar satması çok kolay. Şunlar neyin kumaşı bilmiyorum. Yani ne için kullanıldıklarını da açıkçası bilmiyorum. Çok da kolay sattığımız ürünler değiller zaten. Bak Louis Vuitton'un sahtesinin sahtesi. Yani öyle bir sahte yapmışlar ki üf. Şurada biraz saç ürünleri var. Bir tane makyajımız. Bunlar çöp. Banyo ürünleri ve makyaj var. Diğerleri de çöp.
Şurada bir kotumuz var. Boya yaparken kullandığı kot. Usta herhalde boyacıymış demek ki. Kaşıklar, plastik piknik kaşıkları hepsi beş dolar. Burada bir tane daha boyamız var. Bu da yine dolu. Tenceremiz on beş dolar. İçindeki kapaklar ıvır zıvır. Hepsi yirmi dolar. Demek ki bunları da duvara herhalde kullanıyordu. Kıyafetlerde herhangi bir şey gözüken bunlarda bir marka yok. Şunlar direkt maalesef çöpe gidecek. Burada ojeler var. Bunların hepsini beş dolara satarız. Şu neymiş abi? İçerisinde bir sent var. Allah bereket versin. Tebeşirler. Bir telefon. Çok eski ama bakar mısın? Kanka bunlardan çok kullandık ya. Bu tarz küçük telefonlardan. Bir tane saç var. beş dolar. Usta boyacı hanımefendi makyaj, tırnak o şekilde herhalde takılıyormuş. Başka da burada değerli bir şey yok. Şurada gördüğün gibi deterjanlar var. Hepsi beş dolar. Şurada bir transmission için yağımız var. Nike'ın durumu iyiymiş. Diğeri ne durumda? Bu da iyi kanka. Harika. Bunu yirmi beş dolara satacağız. Bir tane klasik var. O da beş dolar. Geri kalanlar da sadece çöp. Ork bir tane var. Tabi bunlar çalışıyor mu bilmiyoruz. Bunları bu şekilde satacağız. Bence ikisini bir altmış dolara satarız. Fenin fiyatı on dolar. Burada bir tane radyomuz var. Toshiba marka bir radyo. Prizler. Hepsinin fiyatı beş dolar. Şunlar resimler para etmez. Telefon kılıfı. Ekran için ürün. Şöyle karabiberlik ve tuzluk için bir ürün var. Altta sadece prizler var. Hiç öyle telefon falan yok. Bir de kablomuz var.
Şunlar kıyafetler. Bu da yine kıyafet. Bak bir tane şöyle sıfır var. yedi dolara almış. Hepsinden bir on dolar yaparız. Bak Philips'in bir kutusu var. İçerisi boş. Tıraş makinesi varmış. Şunun içerisinde olabilir misin? Değil. Bu ucuz bir makina. Sabunlar, şampuanlarla beraber hepsi on dolar. Şurada da ayakkabılar var. Terliğimiz üç dolar. Bu da sağlammış ha. Buffalo diye. İkisinin fiyatı on dolar. Geri kalanlar sadece kağıtlar. Merdivenimizi otuz dolara satacağız. Şu tahtalar direkt çöpe gidecek. Şu altta kanka tamir aleti çantası var. Oraya doğru gideceğiz şimdi. Şu boş bir poşet. Burada ustanın kot pantolonları var. American Eagle. Sen nesin? Hurlex diye marka. Markalar normal. Bedeni de otuz dört otuz altı. Hepsinden bir on beş dolar yapacağız. Burada plastik kaplar var ama bunlar kullanılmış kaplar. Bunların hepsi çöpe gidecek. Şahsi kağıtları, bunlar da çöp. Şurada sadece banyo için bir ürün var. Ustanın içtiği sigaralar, fişler, bir fen var. Alt tarafta herhangi bir şey yok. Şu mumların hepsi beş dolar. Şu dolu mudur? Boş geldi ama boş bir ürün. Şurada yine hanımefendinin makyaj ürünleri. Biraz takı var. Değerli değil. Şöyle bir ürün var. Neymiş bu? Yüz için bir ürün sanırım. Şurada bir tane takı var. Takılara bir bakalım abi. Şunlar bir şey değil. Şu bileklik de herhangi bir şey değil. Yani güzel gözüküyorlardı ama maalesef değerli bir şey yok. Şöyle bir diş için ürün var. Yine yağlar. Şöyle bir arkadaşımız.
Burada yemekler var. Şurada sadece dosyalar. Bunlar da para etmez. Burada bir hanımefendinin çantası var. Aldo marka bir çantamız. İçerisi boş. Yani bir beş dolara bence gider. Bunlar çay ve yemekler. Hemen şuraya bir bakalım abi. Burada az biraz, çok fazla bir şey yokmuş ya. Yani çantayla beraber otuz dolara satacağız. Baharatlar hemen kapa. Burada biraz tamir aletimiz var. Bir beş dolar buradan çıkartırız. Buradan da bir on dolar yapacağız. Sende ne var kankacığım? Ulan burası daha fazla dolu ha. Diğer büyük tamir kutusuyla karşılaştırdığın zaman. Değil mi? Şuradan da bir otuz dolar yaparız. Şu bardakları şöyle kırmadan koyalım abi. Oğlum bu çok öyle. Bu şeyin parçası. Şunlar plastik kaplar, çöp. Kıyafetler en altta duruyor abi. Bunlar da artık çöp. Bir tane ocağımız var. Gazlı bir ocak. yirmi dolar fiyatı. Bu çiçeğimiz maalesef para etmez. Şu yastıklar para etmez. Blender on dolar. Şurada biraz ıvır zıvır var. Bunlar da para etmezler. Bu da yine çarşaf ya da kıyafet. Gördüğün gibi bunlar da çöp. Kanka valiz sıfır belli ama çok hafif. Çok aşırı hafif. Ha, bu, bunun içerisinde bir tane daha var o zaman. Usta almış böyle. Bırakmış o ikili set olarak ikisini otuz dolara satacağız. Şu vazomuz para etmez. Şurada kablolarımız var. Burada kumandalar var. Bir iki tane Roku kumandası.
Speakerlar para etmez. Tenceremiz on dolar. Şunun üzerinde bulmamız gerekiyor. Burada yemekler var. Hepsi çöp. Banyo ürünleri. Bunların da hepsi çöp. Gördüğün gibi şu taraf direkt çöpe gidecek. Bir tane ceket var. Öyle marka bir ceket değil. Gördüğün gibi bunları herhalde boya yaparken falan kullanıyordu. Soğuk havalarda. Böyle bir havası var çünkü. Şu yastıklar para etmez. Burada çarşaf var. Hava makinesi, bunlar da para etmezler. Bak şu kumandaların hepsini bir yirmi dolara satacağız. Tabak, çanak, şunlar da hiç satılan ürünler değiller maalesef. Bu alttakiler yine ıvır zıvır. Şurada kaşık, çatal. Şuradan devam edelim abi. Bak burada da. Bunlar hep abi duvara yapılan ürünler. Bunlar eskiden çok gerçekten satan ürünlerdi ama artık bunları maalesef insanlar kullanmıyor çok fazla. Çarşaflarımız para etmez. Şurada araç parçaları var. Bunlar da çöp. Speaker kulaklığı boş. Dosyalar para etmez. Şurada saatler var. Çok ilginç. Bayağı bir saat var. Geneva marka. Şu da bir marka saat değil. Şu eski bir model. Tadian mı ne, öyle bir marka. Şu değerli değil. Bu ne? Bu da Rolex. Ama gerçek olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bir saatimiz var. Ya bir tane marka saat var mıdır acaba? Şu bak değişik Boy London diyor. Eski bir model.
Ha, bir tane Invicta bulduk. Küçük kasa bir Invicta. Camı biraz çizik ama idare eder. Sen nesin? L T D marka. Çok enteresan yani, değil mi? Bu saatlerin burada çıkması. Şu neymiş abi? Citizen bir tane bulduk. Oh, harika. Citizen eski bir kasa. O para yapar. Nikon. Şu da eski bir Casio. İlginç yani. Ustanın böyle antika herhalde saat koleksiyonu varmış. Dur bakalım daha nelerle karşılaşacağız. Şunlar mutfak için kullanılan ürünler. Hepsi on dolar. Kablolar makine içerisinde değil. O yüzden kablolar para etmez. Şurası sadece kağıtlar. Bunlar para etmez. Şurası beş dolar. Buradakiler de yine maalesef. Şunlar bir şey değil. Burası on dolarlık bir çekmecemiz. beş dolar. Burası da bu kadarmış. Şu buzluk eski bir model. beş dolara satarız. Şu plastik kaplar çöp. Bunu tersten koymuşlar. Şöyle gördüğün gibi süs ürünlerimiz var ama bunlar maalesef satmaz. Şunlar kasetler herhalde. Kasetler de maalesef çok kolay satılan ürünler değiller. Şurada bardaklar var, pilav var, hepsi çöp. Burada sadece tabaklar var. Tabaklardan bir on dolar yapacağız. Plastik kaplar ve bardaklar var. Bu da yine aynı şekilde plastik kaplar ve bardaklar. Deponun hepsi bu kadar arkadaşlar. Satacak ürünler depomuzda var. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Oo, takılar. Şaka yapıyorsun ya. Şu olabilir mi? Hemen çünkü ilk gözüme çarpan bu oldu. Bu değilmiş. Kanka burası bayağı bir açılıyor.
Şu ne abi? Vallahi şu biraz benziyor. Şu yüzük de güzelmiş. Vallahi birader, burası bayağı bir enteresan olacak. Şu çok benzettiğim bir ürün. Şunda bir şey yazıyor arkasında ama tam olarak okuyamadık. Şu küçük bir tane şu olabilir. Bir küpemiz. Kalpli bir küpe. Şurada yine bir şeyler yazıyor. Bu da bir küpe. Şu bir şey değil. Olanları gerçi ben gösterdim gibi biraz. Şuradakiler de herhangi bir şey değiller. Ama şuradakilerden, yani küpelerden bir ümidim açıkçası var. Harika. Bayağı bir takımız var. Aha. Vallahi buldum galiba ha. on dört ayar. Bir küçük bir bileklik. Şurada bayağı bir küpelerimiz var. Bunlara da bakacağız. Şu gümüş. Bu zaten belli. Hemen gümüşü anlıyoruz. Şu bir şey değil. Şunlar çok parlak. Şu küpemiz gümüş arkadaşlar. İnşallah diğer parçası da vardır. Şunlar normal takılarımız. Şunlar normal. Bunlar da yine gümüş küpelerimiz. Siz gelin bakalım. Oğlum bu güzelmiş. Bak burası açılmış abi ya. Yani böyle olmaz ki. Değil mi? Kim bu şekilde bırakır ki abi? Sanki bir elden geçmiş bizden önce. Öyle bir havası açıkçası var. Bir hafıza kartı var. İçerisi boş. Enteresan yani bunların böyle açık bir şekilde durması açıkçası insanın midesini bulandırıyor. Sen gel abi. Sen çünkü değişik olabilirsin. Uuu kanka. Gerçek. Gerçek ama yırtılmış. Bak buradan gitmiş. Gerçek olduğu için herhalde atamamış. Bakar mısın? Şuradan gitmiş, buradan gitmiş. Vallahi üzüldüm ha. Alt taraf gitmiş. Şu marka mı? Yok, bu marka değil. Tüh be. Bir takı için ürünümüz var. Marka mısın? Değilsin. İçinde bir şey var mı? Yok. Şu da bir marka değil. Değişik bir çanta. Şunda bir şey var mıdır? Yok kankacığım. Valizimiz Samsonite bir valiz.
Burada da bir tane Nike'ımız var. Bu Mia diye bir marka. Böyle bilinmiş bir marka değil. Klasik K D N K markamız. Cepler boş. Cepleri de kontrol her zaman ediyoruz. Bu da Swiss marka. Bu da yine çok ağır değil. Şöyle Balenciaga bir üst var. Ama gördüğün gibi gerçek bir üst değil. Adidas bir eşofman takımı var. X large. Set olarak bir tane daha set var. Usta set giymeyi seviyormuş. Adidas yine bir tişörtümüz. Şöyle bir deniz şortumuz. Bir tane daha deniz şortumuz var. Bunlar marka değiller. Geri kalanlar da ıvır zıvır ürünler.